A K P Genel Başkan Yardımcısı Özlem Zengin, hakkında başlatılan ve takipsizlikle sonuçlanan FETÖ incelemesi için konuştu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin on sekiz yılında başlattığı bir FETÖ incelemesine Beyaz El Yardımlaşma Derneği yöneticisi olduğu gerekçesiyle A K P Tokat Milletvekili Özlem Zengin'in de dahil edildiği ortaya çıktı. Başsavcılık soruşturma sonucunda Özlem Zengin ve Beyaz El Yardımlaşma Derneği yöneticileri hakkında takipsizlik kararı verdi. Dernekle ilgili ise bir işlem yapılmadı. Bir cümleme rastlayamazsınız. Konuyla ilgili Odatv'ye açıklama yapan Özlem Zengin dernek yöneticilerinden birinin FETÖ soruşturması geçirdiğini ve tüm dernek yöneticilerinin incelendiğini ifade ederek şunları söyledi.
Beyaz El
Yardımlaşma Derneği diye tertemiz bir dernek. Dernek hala açık ve çok güzel işler yapıyor. Bu dernek faaliyetlerine devam ediyor. Dernek kurucularından biriyle ilgili bir işlem yapılıyor.
Bu işlem
Yapılırken derneğin kurucuları kayda geçiyor. Dernekle ilgili bir şey yok zaten. Biz sosyal hizmetlere bağlı çocuk bakan bir derneğiz. Sosyal hizmetlerle protokol yaparak çocukların bakıldığı evlerin masraflarını karşılıyoruz. Çocuklar kurumda kalmak yerine evde kalıyor.
FETÖ'cüler böyle bir şey yapar
mı? Gariban çocukların bakıldığı tertemiz bir dernektir. Ben de bu derneğin kurucusuyum.
Benimle ilgili şahsi bir şey istenmiyor.
Derneğin kurucularıyla ilgili ByLock ve MASAK raporları isteniyor. Derneğin kurucusu olduğum için benim de isteniyor.
FETÖ'cülerin
en rahatsız olduğu insanlardan biri benim.
Benim
çocuklarım okullarına gitmedi, FETÖ'ye övgüye dair bir cümleme rastlayamazsınız.
FETÖ ile hiç
temasım olmamıştır.